Uzak Şehir yeni bölümde Alya ve Cihan birbirlerine aşık olsun diyenler kanalıma abone olsun. Uzak Şehir'in yeni bölümünde Alya ve Cihan'ın aşkı başlıyor. Ekranların sevilen dizisi Uzak Şehir izleyicilerini yeni bölümüyle yine ekran başına kilitleyecek. Bu bölümde beklenen bir gelişme yaşanacak ve Alya ile Cihan arasındaki ilişkide yeni bir sayfa açılacak. Dizinin son yayınlanan fragmanı izleyicileri hem şaşırtan hem de heyecanlandıran ipuçlarıyla doluydu. Özellikle Alya'nın Cihan'a olan duygularını fark etmeye başlaması dizide yeni bir dönemin kapısını aralayacak. Fragmanda Alya'nın, Kaya'nın hapishaneden çıkmasına yardım etmek için Cihan'a destek olduğunu görüyoruz. Bu durum hem Cihan'ı hem de Sadakat'i derinden etkilerken Alya'nın bu konuda kararlı tavrı dikkat çekiyor. Alya, geçmişte yaşadığı tüm travmalara ve kırgınlıklarına rağmen Cihan'a olan güvenini ve sevgisini belli etmeye başlıyor. Cihan ise bu beklenmedik yardım karşısında ne yapacağını şaşırırken bir yandan da Kayan'ı içeriden çıkarmanın yollarını aramaya koyuluyor. Cihan'ın, Kaya'nın hapishanede yalnız kalıp zarar göreceğinden duyduğu endişe onu riskli bir plana yöneltecek. Ancak bu süreçte Alya'nın desteği Cihan için her zamankinden daha önemli olacak. Alya'nın cesareti ve kararlılığı Cihan'ın ona bakışını tamamen değiştirecek. Öte yandan Sadakat bu gelişmeleri uzaktan izlerken Metin ise Kaya'nın hapishaneden çıkması konusunda farklı bir plan peşinde koşuyor. Alya ve Cihan'ın bu yeni duygusal yakınlaşması sadece onları değil, çevrelerindeki herkesin hayatını da etkiliyor. Özellikle